Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ee, kanalımızın konusu arkadaşlar parayla para kazanma. Ee, şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, herkes finansal sistemin içinde olmak zorunda. Yani ben finansal sistemin içinde değilim. İşte ben borsadan anlamıyorum, ben fonlardan anlamıyorum demek yani bugün günümüzde maalesef kimse için uygun değil. Çünkü e, neden? E, ne kadar çalışırsak çalışalım, hangi meslek grubunda olursak olalım, maalesef sabit gelirlerimiz bize tatminkar bir hayat sunamıyor. Yani bu sadece bizde olan bir ülke değil, bütün dünyanın ülkelerinde, yani çoğu ülkede bu şekilde istisnalar vardır. Mesela Katar, Matar, onlar farklı olabilir ama çoğu ülkede e, bizim gibi. Şimdi hal böyle olduğu için çalışan herkesin, geliri olan herkesin, yani bu bir ev hanımı da olabilir, işte babasından maaş alıyordur, kira alıyordur, şudur budur, herhangi bir geliri olan, yani her ne şekilde olursa olsun eline para geçen herkesin finansal sistemi bilmesi gerekiyor arkadaşlar. Ben bilmiyorum, ben bunlardan anlamıyorum, ben fondan anlamıyorum, ben borsadan anlamıyorum, bunlarla uğraşmak istemiyorum, öğrenmek istemiyorum. Otururum, dizi izlerim. E kardeşim, o zaman altmış beş yaşına kadar çalışırsın, sonrasında ölene kadar emekli maaşına talim edersin. Kimse seni kurtaramaz. Tabii, tabii zengin bir ailen, baban fabrikatör bir, bir sülaleden gelmiyorsan durum farklı, geliyorsan durum farklı. Ee, diğer bir konu arkadaşlar. Ee, şimdi herkes e, yani para kazanmak için emek sarf etmek zorunda. Yani emek sarf etmeden hiçbir şekilde para kazanmak mümkün değil. Yani mirastan böyle aileden gelenler falan saymaz isek, tamam kira alıyorsunuzdur falan ama sonuçta o evi almak için de belli bir emek sarf etmek zorundasınız. Şimdi insanların sarf edebileceği emek sınırlıdır arkadaşlar. Siz hangi meslek grubunda olursanız olun, işinizi çok iyi bile yap, yapıyor bile olmuş olsanız, yani işinizde bir numara bile olmuş olsanız, çok çok istisnai durumlar haricinde e, geliriniz belli bir seviyenin üzerine çıkamaz. Belli bir seviyede takılır. Peki e, bunun ya bunu bir seviyenin üzerine çıkartabilmek için ne yapmamız gerekiyor? İşte parayla para kazanmayı öğrenmemiz gerekiyor. Parayla para kazanmada üst limit sınırsızdır arkadaşlar. İnsan emeği sınırlıdır, insan ömrü sınırlıdır. Sizin çalışabileceğiniz saat sınırlıdır. E, tatile ihtiyacınız olur, sağlık sorunlarınız olur, yaştan kaynaklı problemleriniz olur. E, sizin çalışabileceğiniz saat sınırlıyken sizin paranızın çalışabileceği saat, zaman sınırsızdır. Yani Finansal piyasanın içinden parayla para kazanmaya başladığınız zaman sizin kazanabileceğiniz üst limit sınırsızdır arkadaşlar. Ama siz bireysel olarak sizin çalışabileceğiniz parasal miktar sınırlıdır. Belli bir, yani mutlaka bir üst limit vardır. Belli bir şeyin üzerini geçemez yani. Ee, diğer bir konu arkadaşlar, kendinize bir finansal sistem oluşturabilmek için, belli bir yatırımları yapabilmek için sıfırdan başladığınızda, ki herkes mutlaka sıfırdan başlar. Ee, sıfırdan başladığınızda, gelir elde etmeye başladığınızda giren çıkan dengesine mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani on giriyorsa dokuz çıkması lazım. dokuz giriyorsa altı çıkması lazım. otuz giriyorsa yirmi beş çıkması lazım. Yani bu örnekleri uzatabiliriz. Eğer ki girenin üzerinde çıkan var ise sizin finansal piyasalardan para kazanmanız çok zor. Çünkü e, giren miktarın üzerinde bir harcamanız olduğu sürece sizin kenarda birikmiş bir paranız olması çok zor. Yani o parayı bir miktar kendinizi sıkıp yıkasa, e, biriktirseniz bile işte altı ay sonra gidip son model bir telefon alırsanız veya iki yıl sonra işte arabayı yenileyim deyip o parayı tekrardan kullanırsanız sonuçta sizin e, yani giren çıkan dengeniz bozulmuş oluyor. Yani on girip on bir çıkmış oluyor. Tamam. Elbette ki on girip yirmi çıktığı zaman da olacaktır. Şimdi sizin geliriniz ondur. Finansal sistemin içinden de elli kazanıyorsunuzdur. O zaman on girer, yirmi çıkar. Yani on buradan harcarsınız. kırk or- oradan elli geliyordur. Oradan gelen onu da harcarsınız. Lüks bir hayat yaşayabilirsiniz. Yani ama sorun o aşamaya gelene kadar. O aşamaya gelene kadar mutlaka giren çıkan dengesine e, dikkat etmekte fayda var. Yani daha doğrusu bunu alışkanlık haline getirmekte fayda var. E, sonra e, tabii ki siz finansal sistemin içinden para kazanmaya başladığınızda, parayla para kazanmaya alıştığınızda, bu yöntemleri öğrendiğinizde zaten sizin sabit geliriniz işte altmış bin liraysa oradan size emin olun e, aylık belki yüz elli iki yüz bin lira, üç yüz bin lira, hani miktarları ben örnek olarak veriyorum. Girdiğinde istediğiniz kadar harcayabilirsiniz. Sizin için hiçbir şekilde sorun teşkil etmez. Diğer bir konu arkadaşlar, bunlar maalesef günümüzde okullarda öğretilmiyor. Yani okullarda, yani siz özel okula da gitseniz, devlet okuluna da gitseniz, işte böyle finansal sistem üzerine işte bankacılık okusanız, sigortacılık falan okusanız, ne okursanız okuyun, bazı bilgiler maalesef e, Okullarda verilmiyor. Yani şöyle bir şey, Warren Buffett yetiştiren bir okul yok. Öyle söyleyeyim. Dünyada yok yani. O yüzden bu sistemleri sizin kendinizin kendi geliştirdiğiniz yöntemlerle uygulayıp onları kullanmanız lazım. Yani ben çok risk alırım, sen az risk alırsın, sağlamcısındır veya senin gelirin düşüktür, böyle yedek akçeleri fazla bulundurman gerekir kenarda. O zaman ona göre yatırım yaparsın. Ya herkesin kendine göre bir yatırım stratejisi oluşturması gerekiyor. Yani bu strateji bende farklıdır, onda farklıdır, onda farklıdır. Herkesin alabileceği risk miktarı kişinin gelir seviyesine veya paraya olan ihtiyacına göre değişir. Yani şimdi İstanbul şartlarında yaşayan iki tane üç tane çocuk okutan, işte o kadar para veren bir babayla işte aynı gelirde olduğunu düşünürsek, işte Kayseri'nin bir kasabasında çalışıp tek çocuklu bir baba veya anne aynı gelir seviyesinde olsa bile onların yatırım şekilleri farklı olabilir. Yani biz hangi şartlarda çalışıyorsak, hangi koşullarda, nerede yaşıyorsak, şartlarımız neyse bu giren çıkan dengesini veya yatırım e, e, stratejilerimizi kendi bulunduğumuz duruma göre ayarlamamız gerekiyor. Yani Kayseri'de yaşayan veya herhangi bir küçük bir kasabada yaşayan, ulaşım masrafları falan olmayan bir aile daha fazla risk alabilir. E, konulara tekrardan bakarsak. Arkadaşlar, cebinizde kalan her kuruş, yani belli bir geliriniz var. Eğer ki bu gelirin bir kısmını harcıyorsunuz, yani hayatta kalmak için harcamak zorundayız zaten. Ama harcamadığınız her lira sizin cebinizde kaldığı süre boyunca sizin işçinizdir. Yani bunu böyle düşünün. Çünkü para her zaman para kazanır. Bu e, bin lira için de aynı, elli bin lira için de aynı. E, bin lirayla, beş bin lirayla, on bin lirayla bir şey olmaz ya, harcasak mı harcamasak mı düşüncesi yanlış. Yani hiçbir şey bilemeseniz bir para piyasası fonu alıp geçseniz bile ufak ufak sonra işleri öğrendikçe başka yatırım araçlarına e, dönebilirsiniz tecrübe kazandıkça. E, şimdi arkadaşlar, işte yatırım piyasasına girdiğinizde yeni başlayanlar işte tahta yapıcı şunu yaptı, işte balina bunu yaptı. Şimdi hiç kimse annesinin karnından balina olarak doğmuyor veya tahta yapıcı olarak doğmuyor. Bu adamlar da işte biraz önce bahsettim, bunların bir okulu yok. Bu adamlar da işte benim de anlattığım bu yollardan geçerekten o tahta yapıcıları veya işte balina diye tabir ettiğimiz kişiler olabiliyor. Yani onlar da bu yollardan geçiyor, emin olun. Onlar da yirmi lira giriyorsa on lira çıkıyor, on lirasını biriktiriyor, sağlam hisselere giriyor, değişik yatırımlar yapıyor. Onlar da E, o yollardan geçiyor. E, sizler de bir gün eğer doğru yatırımlar yapabilirseniz, yatırımlarınızı çok iyi yönlendirebilirseniz harcamalarınızı, e, siz de o aşamalara gelebilirsiniz. Gelemezsiniz diye hiçbir şey yok. Ee, diğer bir konu arkadaşlar, para hiçbir zaman tatili sevmez. Özellikle mesela para piyasası fonları ya herkesin elinde vardır. Mesela para piyasası fonlarının özelliği nedir? Her gün getirir değil mi? Mesela benim en çok sevdiğim özelliği o. Ee, bayramda da getirir. Hele özellikle dokuz günlük bayram tatillerinde ben para piyasası fonlarını çok seviyorum. Çünkü dokuz günlük, on günlük, çünkü on gün oluyor. Birden getiriyor böyle. Öbür tarafta borsa sabit, altın sabit, işte döviz biraz bazı hareketleniyor. Ama e, yani burada bilmemiz gereken şey, para tatili sevmez, para pasif kalmayı sevmez. Yani boşta kalmayı sevmez. Mutlaka bir yatırım aracında bağlı olması gerekiyor. Ki bunu herkes şu an yapabilir. Çünkü genelde harcamaları kredi kartıyla yapıyoruz. Yani çok az bir kenarda nakit tutsak e, falan. Yani ben öyle yapıyorum yani, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Yani çok fazla nakit taşımaya, cebimizde bulundurmaya gerek yok. Tabii böyle bir ticarette falan uğraşıyorsak mesela hani onlar farklı olabilir. Onlar çünkü peşin alımlarda falan çok sağlam indirimler yakalayabiliyor. O ayrı bir mevzu. Diğer arkadaşlar bilmemiz gereken konu, biliyorsunuz işte bir sürü e, gözlüğü takıp çıkartınca burada not aldığım şeylere bakıyorum. E, bir sürü konu var mesela. İşte YouTube'dan izliyorsunuz, haber kanallarından izliyorsunuz, yani ekonomi kanallarını izliyorsanız ki benim evimde devamlı bunlar açıktır çoğu saatlerde. E, hep böyle işte genelde şundan fark eder, bahsederler. İşte fonların getirileri şu oldu, A B D şu vergiyi uyguladı, dış borç şu oldu, bu oldu. Tamam. Evet, bunları bilmek çok güzel. Bunları da bilmek gerekiyor. Ama bizim her ne olursa olsun her durumda kendimize göre, yani şöyle kendimiz yapabileceğimiz değişiklikler ile kazancımızı nasıl arttırabiliriz? Bizim ona yoğunlaşmamız lazım. Çünkü öbür işte fonlarda vergi yükselişi, ya bu günlerce konuşuldu. Aslında buna çok kafayı yormaya gerek yok. Çünkü istediği kadar konuşulsun, bu böyle kalacak. Yani buna bizim yapacağımız bir şey yok. Yani biz çok konuşunca e, o vergiler yarın düşmeyecek veya çok kafayı yorunca düşmeyecek. E, ona göre e, tedbir almamız gerekiyor. Yani her ne haber olursa olsun. Yani e, jeopolitik riskler istediği kadar artsın. Yani artmasın da, yani artsa bile, daha da artsa bile biz yapabileceğimiz, yani neler yapabiliriz kendimiz açımızdan düşüneceğiz. Yani e, diğer Çünkü diğer konulara bizim şahıs olarak yapabileceğimiz bir şey yok. Yani benim de yapabileceğim bir şey yok. Yapabilece- yapabileceğimiz bir şey yoksa o konu hakkında o konuyu çok e, yorumlamaya gerek yok. Yani o konuyla ilgili çok fazla kanal izlemeye, o konuyla ilgili çok fazla YouTube videosu izlemeye, e, işte o arkadaşların yorumlarını çok çok dinlemeye, ya baksan adamlar da bunu yapmış demeye gerek yok. Çünkü yapmışlar bunu zaten. Yani bu olumlu veya olumsuz bir şekilde e, yapılmış. Yani bunu istediğiniz kadar konuşun, siz değiştiremezsiniz. O yüzden biz kişisel olarak neler yapabiliriz? E, onun peşine düşmemiz gerekiyor. Yani böyle e, fırsat kollamamız gerekiyor. Yani nerede ne ucuz kalmış gibi. İşte biliyorsunuz para piyasası fonlarının vergilerini yükselttiklerinde ne yaptılar? Önce dediler ki kalanlar eski vergiden devam edecek. Evet, gayet güzel. Sıfır vergi olan vardı ama para piyasası fonlarının getirilerini birden çok düşürdüler. Bir hafta on gün on beş gün böyle gitti. O ara eski e, eskiden almış olanlar bile sattı. Ben de sattım. Sonra ne yaptılar? Tekrardan yükselttiler. Hatta biraz daha fazla yükselttiler. Şu an bazıları aylık dört buçuk seviyelerine falan geldi. Yapacak bir şey yok. Tekrar aldık yani. Ben tekrar aldım. Çünkü ben akçelerimin yüzde altmış altmış beşini bu fonlarda tutuyorum. Ya yüzde on beş vergi var. Ya varsa var, ne yapalım yani. Çünkü o fonun getirisini veren de devlet, vergi alan da devlet. Yani bunun aylık getirisi yüzde altmış beş, yüzde altmış gibi düşünmeyip yüzde elli iki gibi düşüneceğiz. Yani yapacak bir şey yok. Hani onu bizim şahıs olarak veya böyle on kişi yirmi kişi bir araya gelsek yapabilecek bir şeyimiz yok. Yapabilecek bir şeyimiz yok olan bir konuyla çok fazla uğraşmaya gerek yok. Yani şartlar neyse ona göre tedbir almakta fayda var. Diğer bir konu arkadaşlar, ben finansal sistemin içinde e, kadınlarımızın da daha fazla olmasını istiyorum. Neden daha fazla olmasını istiyorum? Erkeklerle hemen hemen yüzde seksen oranında aynı işleri yapabiliyorlar. Aynı gelir seviyelerine sahipler. Belki erkekler kadar masrafları olmayabilir. Hani bilmiyorum, nette konuşmayayım. Onların da ileriki, yani bundan sonraki yaşantıları için veya böyle ilerleyen orta yaştan sonraki yaş durum yaşlara geldiklerinde rahat edebilmeleri için erkekler nasıl finansal sistemi biliyorsa onların da erkekler gibi finansal sistemi bilmeleri gerekiyor. İşte ben ya ben kadınım, borsadan anlamam falan veya böyle gibi e, düşüncelere kapılmak yanlış. Ha, ben bunu nereden biliyorum? Benim kanalımdaki kadın üye sayısı yüzde altı. Yani kadınların videoları izleme oranı da o oranda.
Onları da ben nasıl bütün piyasalara girmek, bütün hayatın içinde ayrımcılık olmadan istedikleri her okulda okumak veya istedikleri her işi yapabilmek veya gecenin bir vakti çıkıp özgürce gezmek ihtiyacı hissediyorlarsa haklılar. Ama finansal sistemi de erkekler gibi onu da bilmeleri gerekiyor hanımlar. Yani bunu bilmeniz gerekiyor hanımlar, öyle söyleyeyim. Yani yoksa ya ben anlamam maalesef olmuyor. Ben anlamam derseniz işte altmış beş yaşına kadar çalışmak zorunda kalırsınız. Sonrasında böyle cüzi bir emekli maaşıyla ömrünüzün kalanını geçirmek zorunda kalırsınız. Başka arkadaşlar, video gene uzamaya başladı. Ben aslında birkaç konu daha var ama onlara sonraki videolarımda değineyim. Bu konularla ilgili eğer sormak istediğiniz bir soru varsa veya başka konularla ilgili sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlar kanalıyla sorabilirsiniz. Eğer yorumla cevap verilebilecek türden bir soruysa cevap veririm. Eğer yorumla cevap veremiyor isem zaten e, dönüş yapar yazarım oraya, bir dahaki videomu takip edin diye. Ben herkese iyi bir hafta sonu diliyorum. Önümüzdeki hafta içinde bol kazançlı günler diliyorum. Bugün böyle borsa haftaya şöyle olacak, böyle olacak. <laughs> Bunu konuşmak canım istemediği için belki yarın bununla ilgili kısa bir video çekerim. Zaten çok da söylenecek bir şey yok. Her gün aynı şeyler. Bir önceki çekmiş olduğum, bunu birkaç önceki çekmiş olduğum videolar borsanın seyri konusunda orada anlattıklarım neyse hala devam ediyor. Çünkü jeopolitik risklerde veya herhangi bir siyasi risklerde değişen bir şey yok. Bir de bu e, depremler çıktı. O da biraz tedirgin edebiliyor yani borsayı. E, ben bu arada İstanbul tarafında yaşayan, depremi hisseden, diğer illerde de oldu galiba. Herkese geçmiş olsun diyorum. Allah e, ülkemizi, dünyayı doğal afetlerden korusun. Herkese mutlu bir hafta sonu diyor, diliyorum. İyi akşamlar.